Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir mx artı n doğrusu yardımıyla oluşan y1 ve y2 doğruları gösterilmiştir. Buna göre y2 doğrusunun eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Tamam. Arkadaşlar bakın her iki doğrunun da eğimi belli görüyorsunuz. Şu kırmızıdan başlayalım. Eğimi karşının komşu oranından ne oluyor? 4'e 2, 2'ye eşit oluyor. Mx artı n şeklinde denklemini yazalım. Madem eğimi 2, o halde ne diyeceğiz? 2x artı n dediği de y ekseni kesmiş olduğu noktaydı. Dolayısıyla 4 olacak ve şimdi düzenleyelim. 2y buradan 2x artı 8'e eşit gelir. İki tarafı da 2'ye bölelim. Bu durumda da x eşittir y eksi 4 olacak. Şimdi diğer doğruya geldik. Burada da eğim karşının komşu oranından ne oluyor? 2 bölü 4 oluyor. Yani arkadaşlar 1 bölü 2. Zaten her ikisi de sağa yatık doğrular olduğu için pozitif olacak eğimler. Ve y2 doğrusunda mx artı n formatında yazacağız. Eğimi de 1 bölü 2 idi. X bölü 2. Y ekseni de eksi 2'de kesiyor. X bölü 2 eksi 2 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar x yerine de ne yapacağız? Şu ifadeyi yerine koyacağız. O halde y2 eşittir dedik. X yerine y eksi 4 yazdık. Bölü 2 eksi 2 dediğimizde payda eşitleyelim. Y eksi 4 eksi 4 bölü 2 oldu. Y2 eşittir. Buradan da arkadaşlar y eksi 8 bölü 2 olur. Ve şıklara baktığımızda ayırarak yazmış. O halde biz de ayıralım arkadaşlar. Y bölü 2 eksi 4 olacak. Y2 doğrusunun denklemi. Dolayısıyla doğru cevap da B şıkkı gelecek. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde yer alan ABCD dikdörtgenin AD kenarı y eksenin üzerinde bulunmaktadır. Dikdörtgenin köşelerinden biri y x bölü 3 doğrusu üzerinde bulunurken eğimi eksi 3 olan D doğrusu dikdörtgenin bir köşegeni üzerinden geçerek x eksenini E noktasında kesmektedir. Buna göre EAD üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. O zaman arkadaşlar şöyle düzleme bir taşıyalım. Dikdörtgenin bir kenarı y ekseni üzerinde olacak. AD kenarı hemen üzerinde belirtelim. ABCD dikdörtgeni. Sonra arkadaşlar köşelerinden biri y x bölü 3 doğrusu üzerinde bulunuyor. Eğimi 1 bölü 3. O zaman arkadaşlar B köşesinden geçmesi gerekli. Çünkü C köşesinden geçirirseniz eğim çok daha büyük bir değer alması gerekli. Üzerinde de belirtelim y x bölü 3 doğrusu. Bir başka doğru daha var. O da dikdörtgenin bir köşegeni üzerinden geçerek x eksenini E noktasında kesiyor. Ve bu doğrunun eğimi de eksi 3. O halde sola yatık olacak ve DB köşegeni üzerinden geçmesi gerekli arkadaşlar, değil mi? Şöyle bakın, onu da çizdiğimizde E noktasından geçiyormuş ve E noktasının koordinatları da 10'a 0.
Bu doğrunun eğimi de arkadaşlar eksi 3 olarak veriliyor. Şimdi doğruların eğimlerine dikkat ettiğinizde biri 1 bölü 3, diğeri eksi 3 olduğuna göre o halde arkadaşlar bu doğrular dik kesişir değil mi? Eğimler çarpımı eksi 1'e eşit, dikliği gösterdik. Sonra şu dikliği de gösterelim. Yine dikdörtgenin açısının 90 derece olduğunu belirtelim ki çok daha net olsun. Bizden de EAD üçgenin alanını istiyor. Arkadaşlar bakın bu üçgenin alanını bulabilmek için dikdörtgenin uzun kenarını bulmamız gerekli. Ve geniş açılı bir üçgen, yükseklik de dışarıda o belli zaten 10 birim oluyor E noktasının apsisi. O halde bizim işimiz şu anda dikdörtgenin uzun kenarını bulmak. Bunun için de doğrulardan faydalanacağız tabii ki. Ben şu üçgeni bir sileceğim, tekrar daha sonra çizeceğim. Arkadaşlar karışıklık olmasın. Nereden başlayalım? Şu B noktasından başlayalım. Bakın bunun ordinatını çizdim. Bu doğrunun eğimi 1 bölü 3 olduğuna göre karşının komşu oranı 1'e 3 gelmeli. O zaman buraya B demiş olsak bu uzunluk da 3B'ye eşit olur. Değil mi? Bu durumda dikdörtgenin kısa kenarı da 3B'ye eşit gelecektir. Yine buraya da B'yi taşıyalım. Şimdi gelelim diğer doğruya. Eğimi eksi 3 olduğuna göre arkadaşlar karşının komşu oranı yine ve şu uzunluk belli zaten 10 birimdi. O halde eğimin 3 olabilmesi için bu uzunluğun 30'a eşit olması gerekli. Bu durumda bakın dikdörtgenin uzun kenarı ne oldu? 30 eksi B'ye eşit oldu. Bundan sonra da yapmamız gereken, dikkatle bakıyorsunuz arkadaşlar. DOB üçgenine dikten dik geldi. Tabii ki Öklit diyorsunuz. Ve h kare PK meselesi. Yani yüksekliğin karesi ayrılan parçaların çarpımına eşitti. 3B'nin karesi 9B kare ve 30 eksi B çarpı B dediğimizde şu B'leri bir gönderelim. Buradan da arkadaşlar 9B 30 eksi B'ye eşit olur. 10B 30'dan B de 3 gelir. Güzel, o zaman yerine yazalım arkadaşlar. B yerine 3 dedik. Sonra 3B yerine de 9 yazdık. 30 eksi B de bu durumda ne olur? 27'ye eşit olur. Soru da biter artık. Bizden EAD üçgenin alanını istemişti. Üzerinden şöyle geçtim bakın. İşte EAD üçgeni ne demiştik? Geniş açılı bir üçgen ve yükseklik dışarıda, tabanı 27, 27 çarpı yükseklik 10 bölü 2 dedik. Buradan arkadaşlar üçgenin alanı 10 ile 2 gitti 5 ve 5 çarpı 27 de 135 birim kareye eşit gelir. Doğru cevap da C şıkkı olur. Kenarları eksenlere paralel olan 3 eş kare dik koordinat düzlemine şekildeki gibi yerleştirilmiş. A, B, C noktalarından geçen D doğrusu çizilmiştir. Buna göre DBC üçgenin ağırlık merkezinin koordinatları hangisidir diye soruyor.
Tamam arkadaşlar, verdiğinden başlayalım. Bakın A noktasının koordinatları eksi 2'ye 10 olduğuna göre bu uzunluk 2 birim olacak. Bu uzunluk da 10 birime eşit olacak. Şimdi burada dikkat edeceğimiz en önemli mesele şu doğrunun bakın karelerin köşegenleri üzerinden geçmiş olması. Bu bizim için ikinci bir çıkış noktası. Bundan sonra yürüyebiliriz. Yani arkadaşlar 45-45-90 üçgeni oluşuyor. Şimdi bakın bu açıda 45 derece olduğuna göre demek ki ikizkenar dik üçgenden 10'a 10 gelmeli. Ve ikisi burada olduğuna göre buraya da 8 birim kalır. Bakın kareler eş olduğuna göre 8 birimi 4 4 diye paylaşmaları gerekli ki her bir karenin bir kenarı da 4'e eşit oluyor. Şimdi şunun da 4 olduğunu gösterelim. Sonra arkadaşlar buradan B noktası ne oldu bakın 0'a 8 oldu koordinatları. DBC üçgeni içinde noktaları birleştirelim arkadaşlar. Bakın bu üç köşeyi birleştirdiğimde işte DBC üçgeni. Arkadaşlar C köşesinin koordinatları da 4'e 4'tür. Ve bunun yanında D köşesinin koordinatları da bakın 4 4'ten apsisi 8 oluyor. 3 tane 4'ten de ordinatı 12'ye eşit geliyor. Artık ağırlık merkezi koordinatlarını yazabiliriz. Üç köşe koordinatları belli olduğuna göre apsisler toplamını 3'e bölelim. Yani B köşesinden başlıyorum. 0 artı sonra D'ye geldim 8 artı dedik C'ye geldim 4 bölü 3 diyelim. Ordinatını yazalım şimdi. B noktasının ordinatı 8 ve D noktasının ordinatı 12, C noktasının ordinatı 4. Bunu da 3'e böldüğümüzde şimdi ağırlık merkezinin apsis ve ordinatı ne oluyor arkadaşlar? 12 bölü 3'ten apsisi 4 oluyor. 24 bölü 3'ten de ordinatı 8 oluyor. 4'e 8 geliyor. Yani doğru cevap B şıkkı oluyor. Dördüncü soruda arkadaşlar iki tane kare veriliyor. X ekseni üzerinde konumlandığında karelerin birer köşegeni üzerinden geçen doğrular A noktasında aşağıdaki gibi kesişmektedir diyor. Buna göre kesikli çizgiyle belirtilen AO doğrusunun denklemi hangisidir diye soruyor. Tamam, güzel arkadaşlar, bakın burada şu doğruların karelerin köşegenlerinden geçtiğine dikkat edin. Yani bu ne demek? Bu açılar 45-45 olacak ve doğrular da dolayısıyla dik kesişecek. Şimdi arkadaşlar istemiş olduğu şu kesikli doğrunun denklemini bulabilmek için zaten orijinden geçen bir doğru, bize ne lazım? Eğim lazım. Eğim için de A noktasından şöyle hemen noktanın ordinatını çiziyoruz. Ve şimdi dikkat diyorum. Şu uzunluğun tamamı 28. Arkadaşlar bu üçgen bir ikizkenar dik üçgen. O halde yükseklik kenar ortay dolayısıyla 14'e 14 diye ayırmalı.
Muhteşemden dolayı da arkadaşlar burası da 14'e eşit olacak. Yine bu uzunluk da 14. Sol tarafa geldiğimizde şu uzunluk 12 olduğuna göre buraya da 2 kalacak. Soru da bitecek. Çünkü eğim arkadaşlar karşının komşu oranından 14 bölü 2'den 7'ye eşit gelir. Orijinden geçen doğru mx denklem formatı yerine koyduğumuzda y eşittir 7x olur. Doğru cevap da D şıkkı gelir.